Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği'ne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar L G S İnkılap Tarihi online deneme kampımız devam ediyor. Geçen gün sizlere bir deneme linki yayınlamıştık ve denemenin çözümlerini şimdi bugün yapacağız. dokuzuncu denemedeyiz. Bu deneme sorularını hazırlayan Zeki Doğan hocamıza çok teşekkür ederiz. Hocamızın internet sitesini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan alıp sizler de kullanabilir ve faydalanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel hazırlanmış bir site olduğunu söyleyebilirim. Yeni denememizin linkinin açıklama kısmında ve topluluk bölümünde olduğunu tekrar hatırlatıyorum. Yarın da o denememizin çözümlerine bakacağız. O zaman sözü daha fazla uzatmadan denememize başlayalım. Birinci sorudayız. Buna göre Osmanlı Devleti'nin son döneminde ortaya çıkan fikir akımlarının amaçları arasında hangisi yoktur? Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek için ortaya atılan Osmanlıcılık düşüncesi doğrultusunda bin sekiz yüz otuz dokuzda Tanzimat Fermanı, bin sekiz yüz elli altıda da Islahat Fermanı yayımlandı. bin sekiz yüz yetmiş altıda Meşrutiyet yönetimine geçildi. Ancak bu demokratik adımlar imparatorluğun dağılmasını önlemeye yetmedi. Osmanlı aydınları devletin dağılmasını önlemek için yeni arayışlara girdi. Osmanlıcılık dışında İslamcılık, Batıcılık, Türkçülük ve Turancılık gibi yeni fikirler ortaya çıktı. Peki şimdi buradan hangisi yoktur diyor amaçlar arasında. Fransız İhtilali'nin Avrupa'daki etkilerini azaltmak. Fransız İhtilali'nin Avrupa'daki etkilerini azaltmak için biz neden bir mücadele içerisine girelim ki? Osmanlı Devleti'ndeki etkilerini azaltmak için Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyet gibi şeyler yapıldı. Ama Avrupa'daki etkilerini azaltmak bizim işimiz değildir. O yüzden A olamaz. Devletin yönetim yapısını demokratikleştirmek, evet bakın burada meşrutiyete geçmek diyor. Azınlık isyanlarını sona erdirmek zaten bu olayların en önemli amacıdır. Devletin parçalanmasını önlemek de yine amaçlanan şeyler arasındadır. Yoktur dediği için sorumuzun doğru cevabı A şıkkında yer alıyordu. Peki geldik denememizin ikinci sorusuna. İkinci soruda ekranımızı şöyle biraz ayarlayalım. Heh, sığdı mı? Evet, sığmış. Verilen anekdottan hareketle hangisine ulaşılamaz diyor. Harp Akademisi'nden bin dokuz yüz beş yılında mezun olunca ilk görev yerim olan Şam'daki beşinci Ordu'ya atandım. Suriye'de gördüğüm sosyal ve siyasal durum beni derinden etkiledi. Araplar Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsız devlet kurmak için sık sık ayaklanıyorlardı. Devlet gücünü kaybetmişti. Vatan ve Hürriyet adında bir dernek kurmaya karar verdim. Beyrut, Yafa ve Kudüs'te bu derneğin şubelerini açmak için uğraştım. Peki hangisine ulaşılamaz diyor. Milliyetçilik akımının Müslüman topluluklar üzerinde de etkili olduğu kesinlikle söylenebilir. Bakın Araplar ayrılıkçı, ayrılmak istiyorlar ve bağımsız devlet kurmak istiyorlar dediği cümleden A şıkkını alabilirim. Osmanlı Devleti'nin siyasi ve toplumsal açıdan zor bir dönemden geçtiğini de alabilirim. Çünkü devletin içinde bulunduğu durum beni derinden etkiledi cümlesinden bu çıkar. Mustafa Kemal'in devletin kontrolünde siyasi çalışmalar yaptığı, devletin kontrolünde çalışmalar yaptığını buradan çıkaramam arkadaşlar.
Mustafa Kemal'in ülke sorunlarına duyarlı ve teşkilatçı olduğu evet çıkar. Burada derinden etkiledi cümlesinden ve burada bir dernek kurmaya çalışıp karar verdim cümlesinden de teşkilatçı olduğu çıkar ama sorumuzun cevabı zaten C şıkkıydı diyoruz. Geldik denememizin üçüncü sorusuna. Bakıyoruz hemen. Yukarıdaki özellikleri verilen cephe için yargılardan hangisi ya da hangileri doğru değildir? İstanbul'u ele geçirip Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak ve Rusya'ya yardım götürmek için İtilaf Devletleri tarafından açılmış bir cephedir. Hemen aklınıza geldi değil mi? Neresi bu cephe? Çanakkale cephesi. Hemen şuraya yazalım ki aklımızın bir köşesinde yer alsın. Osmanlı Devleti'nin bu cephede kazandığı başarı savaşın uzamasına, Rusya'nın savaştan çekilmesine ve Bulgaristan'ın ittifak devletlerinin yanına savaşa katılmasına neden olmuştur. Peki hangisi ya da hangileri doğru değildir dedi. Osmanlı Devleti'nin savunma durumunda kaldığı bir cephedir. Evet, düşmanlar açtıysa savunma durumunda kaldığı bir cephedir bilgisi doğru arkadaşlar. O zaman bir olan varsa şıklardan sildim, değildir bu arıyoruz. Beklenilen sonucu verememiştir. Baktığımızda beklenen sonucu veremediğini de anlayabiliriz. İtilaflar için konuşursak evet. Yani buradan bunları da silerim. Savaşı ittifak grubunun kazanmasına neden olmuştur. Bakın sadece bu cephe savaşın kazanılmasına sebep olmamıştır. Bu sadece Çanakkale cephesini ilgilendirir. Osmanlı Devleti'nin sınırları dışında gerçekleşmiştir. Hayır, Çanakkale Osmanlı'nın sınırları içerisindedir. Bu yüzden ulaşılamaz olan değildir dediği için sorumuzun cevabı D şıkkıdır diyoruz. Geldik dördüncü soruya. Diyor ki Wilson ilkelerinde yer alan bu maddenin aşağıdaki gelişmelerden hangisinin ortam hazırlamasını beklenemez? Osmanlı Devleti'nin çoğunluğu Türk olan bölgeleri Türk egemenliğine bırakılmalıdır. Türk yönetiminde bulunan öteki uluslara kesin ve türlü her türlü kuşkudan uzak bir yaşama güvenliği ve kendi gelişimlerini istedikleri gibi yürütecek kesin fırsatlar verilmelidir. Peki hangisi beklenemez? Osmanlı'nın toprak bütünlüğünün tehdit altına girmesi beklenir mi? Beklenir. Çünkü şundan dolayı Osmanlı nasıl bir devletti? Çok uluslu bir devletti değil mi? E, çok uluslu insan, milletler ne yapacaklar? Kendi devletlerini kurmak isteyecekler. O yüzden bu durum toprak bütünlüğümüzü tehdit eder. Milliyetçilik akımının etkisini kaybetmesine, kaybetmesine değil aksine hızlanması beklenir. Azınlık cemiyetlerinin kurulması beklenir. Bazı devletlerin iç işlerimize karışmasına, özellikle ihtilaf devletleri ki e, azınlıkları bahane ederek iç işlerime, iç işlerimize karışıyorlar. Bu da beklenir ama B şıkkındaki durum beklenemez. Cevap B seçeneğiydi arkadaşlar. Beşinci soruya geldik. Beşinci soruda bizlere dokuzuncu orduyla başlayan bir cümlemiz var. Havza Genelgesi ile hangisini amaçladığı söylenebilir diyor. dokuzuncu Ordu müfettişi olarak Mondros Ateşkes Antlaşması'nın uygulanmasını sağlamak için Samsun'a gönderilen Mustafa Kemal, burada bulunan İngiliz askerleri ve Pontus çeteleri yüzünden rahat hareket edemeyeceğini bildiği için daha güvenli bir yer olan Havza'ya geçti. Havza'da bir genelge yayımlayarak komutanlara ve sivil yöneticilere gönderdi. Bu bildiride ordunun terhis edilmemesini, milli teşkilatlar kurulmasını ve protesto mitingleri düzenlenmesini istendi.
Peki bakalım, Mondros'u uygulamayı mı amaçlamıştır? Hayır, Mondros'a karşı çıkıyor zaten değil mi? O yüzden Mondros'un uygulanması değil arkadaşlar. Mondros'a karşı çıkmakla alakalı şeylerdir. Hatta bir olanları silelim. Şimdi şöyle ilerleyelim. iki ve üç hem B şıkkında hem C şıkkında var. Demek ki ulusal bilinci canlandırmak, milli direnişi örgütlenmek, örgütlendirmek zaten Mustafa Kemal amacı. dört var mı yok mu buna bakacağız. Devletin savunma gücünü korumayı vardır bence. Çünkü dedi ki ordunun terhis edilmemesi dedi. Orduyu dağıtmamak ordunun savunma gücünü korumakla alakalıdır. O yüzden iki, üç, dördü alabiliriz. beşinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktı. Geldik altıncı sorumuza. altıncı soruda milli mücadelenin hazırlık döneminde gerçekleştiren bu gelişmelerin ortak hedefi hangisi olamaz? Hazırlık döneminde bölgesel faaliyet gösteren bütün cemiyetler birleştirilmiştir diyor. Nerede birleştirilmişti? Sivas Kongresi'nde. Erzurum Kongresi'nde oluşturulan temsil kurulu üye sayısı artırılarak tüm yurdu temsil eder hale getirilmişti. Yani ulusal bir kongre olduğunu anlarız. Sadece kendi bölgelerini korumaya başlayan Kuvayi Milliye Birlikleri kaldırarak düzenli orduya geçilmiştir. Peki vatan savunmasını etkili kılmak? Evet, bakın düzenli bir ordu varsa vatan savunması hedeflenmiştir. Kuvayi Milliye ruhunu ortadan kaldırmak. Kuvayi Milliye ruhu milli mücadeleyi kazandıracak ruhtur. Bunu ortadan kaldırmak bizim amacımız kesinlikle olamaz. Sadece olayı daha düzenli yürütmek amacımız olabilir. Kuvayi Milliye ruhunu kaldırırsanız zaten düşmanı yurttan atamazsınız. Kurtuluş mücadelesini tek elden yürütmek, bakın cemiyetler birleşti diyorsa demek ki bu olur. Bölgesel mücadeleden topyekün mücadeleye geçmek de yine bakın burada tüm yurdu temsil eder cümlesinden alabilirsiniz. Demek ki bu sorumuzun olamaz dediği için doğru cevabı B şıkkı olacaktı. Geldik denememizin yedinci sorusuna. Bakalım hemen ekranımıza. Tamam. Sadece verilen maddelere bakılarak misak-ı milli kararları ile ilgili olarak yargılarından hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Sadece verilen maddelere bakılarak. Bakın buraya da çizeyim ki gözümüzün önünde kalsın. Çünkü önemli bir cümle. Sadece verilen maddeler. Peki bakalım. Bazıları şunlardır. Türk ve İslam çoğunluğunun bulunduğu bölgeler bölünmez bir bütündür. Vatan bütünlüğü. Bak burada ne dedi? Ülke bütünlüğü dedi. Demek ki vatan bütünlüğü var. Ben buna kesinlikle ne yapabiliyorum? Ulaşabiliyorum. Devam ediyorum. Kendi istekleri ana vatana katılmış olan Kars, Ardahan, Batum için gerekirse tekrar halk oyuna başvurulabilir. Halk oyuna başvurmak demek halka sormak. Siz ne istiyorsunuz demektir. Bu da demek ki bana halkın kararına saygı duyulduğunu gösterir. Aşağı iniyorum. Bakın halkın vereceği karara saygı duyuldu. Demek ki bir iki kesinlikle var. O zaman şunlardan kurtuldum. üç var mı yok mu? Azınlıkların hakları komşu ülkelerdeki Müslüman halkın da aynı haklardan yararlanması şartıyla tanınacak ve sağlanacaktır. Bu eşitlikle alakalı bir madde arkadaşlar. O yüzden eşitlikle ilgili bir şey var mı? Yok. Göremiyorum.
Siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olacak sınırlamalar kaldırılmalıdır. Neydi bunlar? Kapitülasyonlar değil miydi? Bu sınırlamalar özellikle. E peki şıklara geliyorum. Bak kapitülasyonlara karşı çıkılmış işte. Demek ki bir, iki, üç kesinlikle var. Sorumuzun cevabı da ne olacak? C şıkkı olacak. Geldim sekizinci sorumuza. Birinci İnönü Muharebesi Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu düzenli ordunun Batı cephesinde kazandığı ilk zaferdir. Peki bakalım hangi alanda bir kazanım sağladığı söylenemez diyor. Bu zaferin ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve Türk ordusuna halkın güveni arttı. İsmet Bey'in rütbesi generalliğe yükseltti. Şimdi burada bakın halkın güveni arttı diyorsa psikolojik bir kazanım vardır. Çünkü halk artık savaşı kazanılacağına inanıyor. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun kabulü ve İstiklal Marşı'nın kabulü birinci İnönü Zaferi'nin iç politikadaki etkileridir. Tamam. Bakalım askeri, diplomatik bunlarla ilgili bir şey yok. Şimdi Türk-Afgan Dostluk Anlaşması, Moskova Anlaşması'nın imzalanması birinci İnönü Zaferi'nin dış politikadaki önemli sonuçlarıdır. Demek ki diplomatikte var. Doğru mu? Diplomatikte var. Şimdi askeri bakın Türk ordusuna güven arttı. İsmet Paşa general oldu. E bunlar askeri şeylerdir. Ama parayla alakalı bir şey olmadığı için cevabımız D şıkkı ekonomik olacaktı arkadaşlar. Geldik dokuzuncu sorumuza. Ekranı bir kontrol edelim. Tamam. Buna göre Kütahya Eskişehir Savaşları öncesinde Yunanlarla ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Birinci ve ikinci İnönü muharebelerinde yenilen Yunanlar Türk direnişini kırmak için daha büyük çaplı hazırlığa giriştiler. Yunanistan'dan yeni askeri birlikler getirdiler. Anadolu'nun yerli Rumlarından da asker topladılar. Yunan kralı da on üç Haziran bin dokuz yüz yirmi birde İzmir'e geldi. Büyük Ankara Seferi adını verdikleri plana göre sadece İnönü mevzilerine saldırmayacaklar ve geniş bir kuşat saldırılmayacak ve geniş bir kuşatma harekatı yapılacak. Bu harekatı yapacak Yunan kuvvetleri yüz otuz bir bin beş yüz otuz üç er, bin iki yüz seksen beş makinalı tüfek, dört yüz altmış top ve iki uçak taburuna sahipti. Buna karşılık Türk kuvvetleri ise yüz yirmi iki bin yüz seksen altı er, altı yüz kırk beş makinalı tüfek, yüz elli dokuz top ve sadece dört uçağa sahipti. Peki hangisi yapılamaz? Ordularını takviye ederek güçlendirdikleri, bakın Yunanlarla ilgili yapılır değil mi? Yunanlar ne yapmışlar? Askeri birlikler getirmişler. Demek ki bunu yaptı. Ankara'da toplanacak Maarif Kongresi'ni engellemeye başladıkları. Maarif Kongresi ile ilgili ben herhangi bir şey görmedim ki. O yüzden ben bu bir dursun. Milli mücadelenin kalbine darbe vurmayı hedefledikleri, evet Ankara'yı hedefliyorlarsa eğer, yani baktığımızda Ankara Seferi diyor. E, demek ki milli mücadelenin kalbi Ankara'dır. Çünkü yönetim merkezi. Türk ordusuna göre daha iyi imkanlara sahip oldukları kesinlikle çıkar. Bakın karşılaştırın. yüz otuz bir bin erle gelmişler. yüz yirmi iki bin erimiz var. Yani dokuz bin daha fazla. bin iki yüz seksen beş makinalı tüfekleri var. altı yüz kırk beş makinalı tüfeğimiz var. İki katı. dört yüz altmış topları var. yüz elli dokuz topumuz var. Neredeyse üç katı. iki uçak taburu. Tabur dediğin zaman daha fazla oluyor. Bizim ama sadece dört uçağımız var. Yani her türlü bizden üstünler. D şıkkı da olur. Ama burada sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktır.
Şöyle bir tane küçültelim, ekranımızı kontrol edelim ve denememizin son sorusuna bakalım. Verilen bilgiye göre hangilerine ulaşılabilir diye sordu bize. Sakarya Savaşı'ndan sonra Yunanların yenilmesi dış politikada olumlu gelişmeler sağladı. Sovyet Rusya'nın öncülüğünde Sovyetler Birliği'ne bağlı Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan devletlerinin temsilcileri Kars'ta bir araya gelerek konferans düzenlediler. T B M M hükümeti heyetinin başkanlığı Kazım Karabekir'in yaptığı bu konferansın sonucunda on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Kars Antlaşması imzalandı. Bu anlaşma ile taraflar birbirlerinin varlığını tanırken sınırlar konusunda son şeklini aldı. Böylece Türkiye'nin doğu sınırı kesinleşti. Doğu sınırları kesinleştiği için de bu bölgedeki askeri birlikler ve silahlar batıya kaydırılabildi. Peki bakalım. Askeri zaferler siyasi başarılara ortam hazırlamıştır. Kesinlikle doğru. Evet. Askeri bir zaferden sonra masa başına oturduysak eğer askeri zafer siyasi başarıya ortam hazırlamıştır. Bir kesin doğru olduğu için şunları sildim. Bakın bir, iki ikisinde de var. Demek ki iki de doğru. Bir cephede yaşanan gelişme diğer cephedeki durumu da etkilemiştir. Bakın doğu etkilenince, doğu sınırı kesinleşince nereye kaydırıldı dedi? Batı cephesine. Demek ki iki de doğru. üçe bakıyorum. T B M M hükümetinin diplomatik alandaki etkinliği artmıştır. Evet artmış. Nasıl artmış? Bakın artık devletler resmen T B M M'yi tanıyor. Demek ki artmış. üç kesinlikle doğru. Demek ki cevabımız ne olacaktı? Ceyhan bir, iki, üç seçeneği olacaktı. Evet sevgili arkadaşlar, bu denememizin de sonuna geldik. Detaylı çözümlerini yaptım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tekrar hemen hatırlatmakta fayda görüyorum. Açıklama kısmında, topluluk bölümünde ve Instagram, Instagram'daki sosyal bilgiler dersliği sayfamızın hikaye bölümünde yeni denemenin linki orada olacak. Linke tıklayarak denemeye katılabilirsiniz. Şimdi biz denemeye katılan öğrencilerimizin analizlerine bir bakalım. Kim kaçıncı olmuş, hangi sorular daha fazla yanlış yapılmış. Denememize toplamda yetmiş üç öğrencimizin girdiğini görebiliyoruz. Ben burada biraz daha sayı fazlaydı ama birkaç defa giren öğrencilerimizin aynı isimle girdikleri için kayıtlarını sildim bazılarını. Çünkü şöyle otuz saniyede yapılmış denemeler vardı. Haksızlık olmaması adına o öğrencilerimizin kayıtlarını sildim. İlk kay-, ilk girdikleri kayıtlar ama duruyorlar. Bakalım şimdi on doğru yapan öğrencilerimizin sayısı bayağı bir az. İlk dört sıra sadece on doğru yapabilmiş. Nokta isimli arkadaşımız Abdülbaki Yerli, Efe Orhan ve Icardi isimli arkadaşımız on doğru yapmışlar. Peki gelelim dokuzlara kadar. Sema Gündoğan'a kadar dokuz doğrular devam ediyor. Hiranur, Nokta, İyi Bayramlar, Adal, Beren, Ensar ve Sema dokuz doğru yapan arkadaşlarımız. Ahmet Enes'ten itibaren sekiz doğrular başlıyor Melek, Melek arkadaşımıza kadar. M. Çayırlı, Eylül, Melek, Ayşe, Berkay, yine bir Ayşe, Mustafa, Atadeniz, Ecrin, Furkan, Elif, Mete Koyuncu ve Melek sekiz doğru yapan arkadaşlarımız. Melek'ten hemen sonra İrem Dündar'la birlikte yedi doğrular başlıyor ve Efla'ya kadar. Bakıyorum. İrem, Yağmur, Umut, Uğur, Şilan, Hiranur, Kübra, Edanur, Ayşe, Ecenur, Zehra Betül, Suat, Yiğit, Eyüp ve Efla yedi doğru yapmışlar. Nisa'dan itibaren altı doğrularımız başlıyor.
Nereye kadar? Sayfanın sonuna kadar devam ediyor. Nisa, Ecrin, Nurullah, Gül, Şilan, Sude, Arda, Hümeyra, A A Pınar, Nazlı diye devam ediyor. Ve ilk ellide altı doğru dört yanlışlar da bulunuyor. Kübra'ya kadar altı doğru dörtler devam ediyor. Zeynep, Şeyh Davut, İrem altı doğru dört yanlış yapmış. Mesela bakın İrem bir kere daha gözüküyor sayfada. Neyse devam edelim. Kübra beş doğrular buradan başlıyor ki Fatma'ya kadar. Sudenaz, Nisanur, Ceylin, Meleksu, Nidanur beş doğrular arasında. Fatma, Kadir, e, Muhammed, Ahmet ve e, Ahmet'e kadar dört doğrular var. Sonrasında Ayşe üç doğru yapmış. E, Mehmet Ünal bir doğru sıfır yanlış, sadece bir soru işaretlemiş. Kerem üç doğru yedi yanlış. Eren üç doğru yedi yanlış. Ravan üç doğru yedi yanlış. Bu arkadaşımız hiç çözmemiş. Yine yetmişinci sıradaki arkadaşımız hiç çözmemiş. yetmiş bir Ahmet Buğra hiç çözmemiş. Nur girmiş, bir tane soru işaretlemiş, yanlış yapmış. Mıço isimli arkadaşımız girmiş, bir doğru sekiz yanlış yapmış. Toplamda altı doğru altı nokta üç ortalamamız var. altı nokta üç doğru ortalamamız var. üç yanlış ortalamamız var. Net ortalamamız ise beş nokta üç. Şimdi gelelim test analizi bölümüne. Üçüncü soruyu birçok arkadaşımız yanlış yapmış. yüzde altmış üç yanlış yapıldığını görüyoruz. Hangi konu? Hemen bakalım. Çanakkale cephesi ile alakalı bir soruydu bu. Eğer bu soruyu yanlış yapan arkadaşlarımız varsa Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti ve cepheler konusuna bir daha çalışmalarını tekrar etmelerini rica ediyorum. yüzde otuz iki ile ikinci sorumuz yine yüksek gözüküyor. Metni yorumlama sorusuymuş. Burada da Mustafa Kemal'in askerlik hayatına bir daha çalışabilirsiniz. yüzde kırk bir ile Osmanlıcılık sorusu yanlış yapılmış. Ee, Osmanlı'yı dağılmaktan kurtulmak için ortaya atılan fikir akımlarına bir daha çalışabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir tane daha bakalım, yüzde otuz dört var şurada. yüzde otuz dört ile Wilson ilkeleri sorusu yanlış yapılmış. Demek ki birazcık zorlayıcı bir deneme olmuş. Çok güzel. En azından ne kadar yanlış yaptıysanız bile hiç sorun değil yanlışlarınızın sayısı. Sadece benden anladıysanız, açıklamalara dikkat ettiyseniz yeterli. Bir daha bu yanlışa düşmeyeceğinizi umut ediyorum. Sadece yanlış yaptığınız konuları tekrar etmenizi sizden rica ediyorum. Yeni denememizin linki açıklama kısmında. Oradan yeni denemeye katılabilirsiniz ve yarınki sıralamanızı görmek için yarınki videomuzu beklemeye başlayabilirsiniz. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.